Herkese merhaba, ben Neris Uslu. Çocuklarınızın gelişimini sağlıklı desteklemeniz için içerik üreten bir çocuk gelişimciyim. Bugünkü bölümde yaz tatilinin çocuklar üzerindeki etkisinden ve özellikle tatille birlikte bozulan günlük rutinlerin nasıl tekrar dengeye kavuşacağını konuşacağız. Tatiller hem çocuklar hem ebeveynler için gerçekten bir dinlenme, yenilenme, birlikte vakit geçirme fırsatı. Ama günlük rutinlerin ortadan kalkması bazı çocuklar için duygusal ve davranışsal anlamda zorlayıcı olabiliyor. Özellikle uyku, beslenme, ekran süresi gibi konularda esneklik arttıkça birçok ebeveyn tatil sonunda seans yaptığımızda bana diyor ki, Neris Hanım, çocuğum çok huysuzlaştı, ne yapacağımı bilmiyorum. Ben de bugün size tekrardan o rutinlere nasıl dönebileceğinizi anlatacağım. Ama bunun öncesinde rutinler neden çocuklar için bu kadar önemli? Bununla başlayalım istiyorum. Çocuklar için rutin, güven hissini besleyen bir yapı. Ne zaman ne olacağını bilmek özellikle küçük yaş gruplarında içsel düzen dediğimiz şeyi destekliyor. Bu düzen bozulduğunda bazı çocuklarda huzursuzluk, inatlaşma, uyku sorunları, öfke nöbetleri gibi durumlar görebiliyoruz. Peki tatilde rutinler neden bozuluyor? Geç yatmalar başlıyor, geç kalkmalar başlıyor. Aile ziyaretleri oluyor, seyahatler oluyor, düzensiz öğün saatleri oluyor örneğin veya serbest zaman artıyor. Tatildeyiz zaten diyerek kurallar esnetilmeye başlıyor. Bu arada bunların hepsi gayet doğal ve anlaşılabilir şeyler ama uzun sürdüğü zaman içsel düzeni de bozan şeyler. Peki biz bunları tekrar dengeye nasıl oturtacağız? Önce kademeli geçiş uygulayacağız. Ne demeye çalışıyorum? Bir anda çocuğunuzu tekrardan saat dokuzda uyutamazsınız. Onun yerine her gün uyuduğu saatten on beş dakika erken yatırarak eski düzene yavaş yavaş dönebilmeniz mümkün. Veya görsellerle destekleyebilirsiniz. Görsellerle desteklemekten kastım aslında bizim bu rutin tablosu dediğimiz şeyler. Özellikle okul öncesi çocuklar için görsel günlük planı uygulamak çok işe yarar. Bunu birçok online, e, satış platformunda bulabilirsiniz. E, uyan, kahvaltı et, işte dışarı çık, kitap oku, uyku gibi böyle hani bölüm bölüm ayrılan şeyler. Bunlara biz rutin tabloları diyoruz. Diğeri tatilde de temel rutinleri korumak. Yani olabilir, evet, seyahatte bazen uyku saatlerinde özellikle ya da öğün saatlerinde farklılıklar olabiliyor. Ama mümkün olduğunca aynı saatte yatmak, özellikle ekran süresinin sınırlamalarına devam etmek ve belirli zamanlarda beslenmek çocuğun düzenini koruyan bir şey. Yine, e, yumuşak düz-, dönüşler yapmak da önemli.
Mesela işte okul veya kreşe dönüşten en az bir hafta önce günlük rutini düzene sokmaya başlayabilirsiniz. Uyum sürecini bu daha kolay hale getirir. Çocukla birlikte plan yapabilirsiniz. Bir çizelge hazırlayabilirsiniz. İşte bu dediğim rutin tablosu böyle bir şey zaten. Bunu illa satın almanız gerekmiyor. Birlikte de hazırlayabilirsiniz. Hatta ben birçok danışanıma Canva üzerinden hazırlıyorum bunu. İşte bu hafta neler yapalım, bunu planlayalım. Sence kitap okumaya ne zaman gidelim? Ya da buna hangi zamanı ayarlayalım gibi. Yani bu tarz sorularla çocuğu da sürece dahil edebilirsiniz ve buna göre o haftanın planını ayarlay- ayarladığınız bir tablo oluşturabilirsiniz. Tatiller gayet güzel şeyler. Bazen düzenin kaybı hem çocuklar için hem ebeveynler için tabii ki zorlayıcı oluyor. Burada kilit nokta esnek olmak ama tamamen başıboş bırakmamak. Rutinleri yeniden inşa ederken sabırlı olun. Bu çok önemli. Çünkü çocukların yeniden düzen kurmaları zaman alabiliyor. Eğer bu konuda daha fazla bilgi istersen ya da bu bozulan düzenin tekrardan oturmasını istiyorsan benden danışmanlık alabilirsin. Sosyal medya hesabımdan bana ulaşarak ön görüşmeyi yapabiliriz. Bugünkü bölüm aslında burada sona eriyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu bölümü faydalı bulduysan paylaşmayı ve podcast'ime abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.